Ay aydın, yıldızlar parlak, gökyüzü berrak değildi. Karanlık bulutlar sarmıştı is kokan havayı. Semada kasvet, kentin caddelerinde sadece gölgeler vardı. Soluktu sokak lambaları, sisler kollarına almıştı tekmil bulvarları. Terk etmişti çocuklar erkenden parkları, kuşlar sığındıkları dalları. Perdeler çekik buğuluydu pencerelerin ıslak camları. Yağmurlar yıkamıştı gün batımından önce günün saçlarını. Rüzgar savurmuştu gül yapraklarını. Bu kez akrep kovalamıştı ardılı yelkovanı. İşte böyleydi hayatın akışı. Senin tümden kapatıp gittiğin gece kapıları. Sonra, evet sonra ne mi oldu? Gören olmadı giden kuşları. Çocuklar bir daha doldurmadı o çok sevdikleri parkları. Kimseler açmadı perdeleri, camları. Kendiliğinden sürdü gece karartmaları ve bir daha hiç yanmadı. Gönlümün bir yerinde kalbim, kırılmış sokak lambaları.